on beş ay önce kamuda tasarruf paketi açıklanmıştı değerli izleyenler. Çırağan Sarayı'nda mı yapılmıştı arkadaşlar? Onur Çanakçı söylemişti bunu. Kamuda tasarruf paketi açıklanmış. Yeni makam aracı alınmayacak. Tercih e, yerli olacak demişti. Yani yerli araçlar alınacak demişti. Tasarruf kağıt üzerinde kaldı. Makam aracı sayısı yüz otuz bine ulaşarak Almanya'daki makam aracı sayısının on beş katına yükseldi ya. Peki tasarrufu kim yaptı derseniz, vatandaş yaptı, biz yaptık. Kemer sıkarak tasarrufu biz yapıyoruz. Buyurun haberi izleyelim arkadaşlar. Bunun haberi vardı değil mi? Evet, haberini girelim.
on üç Mayıs iki bin yirmi dört. Ekonominin başındaki iki isim Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ve Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, kamuda tasarruf paketini açıkladı. yüz milyar liralık tasarruf hedeflendi. Bu kapsamda makam araçlarına kısıtlama getirildi.
Yeni araç satın almayı ve kiralamayı üç yıl süreyle durduruyoruz.
Yabancı araç yerine yerli tercih edilmesi gerektiğinin altı çizildi.
Kanunla izin verilenler hariç yabancı menşeli araç kullanımını da sonlandırıyoruz.
Ancak bu tedbirler kağıt üstünde kaldı. Makam aracı sayısı sürekli arttı ve bugün yüz otuz bine dayandı. Bu sayı dokuz bin makam aracı olan Almanya'nın on beş katı. Yerli marka TOGG kullanan makam sahibi sayısı ise çok sınırlı. Bazı bakanlar ve belediye başkanları TOGG'la poz verdikten sonra genelde yabancı marka araçları kullanmaya devam ediyor.
Güzel tasarruf yapmışız. Müthiş tasarruf yapmışız. Ya bizim bu görgüsüzlüğümüz ne olacak acaba? Yani itibardan tasarruf yapın lütfen, rica ediyorum. Yani itibarın, bir insanın, bir ülkenin, bir devletin itibarının lüks arabalar olmadığını, kadınların elindeki bilmem kaç bin dolarlık çantalar olmadığını, lütfen itibarın artık parayla olmadığını e, idrak eden siyasetçiler istiyoruz biz bu ülkede. Şimdi nasıl bir tasarruf yapmışız görüyor musunuz? Almanya'nın on beş katı makam aracımız. Ben eminim bu ülkede işte bir yerde Ankara'da orada burada yetkililerin makam aracı var. Onların danışmanlarının aracı, danışmanının danışmanının çakarlı aracı var, onun osu var. Ya birileri de bu ülkede devletin malını yemek haramdır, yetimin öksüzün hakkı vardır diye düşünsün ya. Hep söylüyorum, iki tane mumla çalışan, bir mumla devlet işlerini yapan, bir mumla da özel yazılarını yazan Hazreti Ömer'in yolundan gelen ülkenin geldiği hale bakar mısınız? Ya bu nasıl bir görgüsüzlük, bu nasıl bir aymazlık? Mesela ne zaman doyacaklar çok merak ediyorum. Yatınız var, gemiciğiniz var, holdinginiz var, arabanız var, onun var, osu var, busu var. Yedi ceddinize yetecek kadar servete bir yerde bir insanın doyma duygusu olması gerekmiyor. Kaç tane uçağınız var ya? Her bakan, her cumhurbaşkanı ayrı gidiyor. Finlandiya Başbakanı tarifeli uçakla uçuyor. İtibarsız mı efendim? Lütfen Finlandiya'ya gidin gitmediyseniz. Mesela Finlandiya Başbakanı bir kitap e, seminerinde, e, toplantısına gidiyor, yer bulamıyor, merdivene oturuyor.
Gidin Avrupa'ya gidin bakın. Yani sokakta Macron'a rastlayabiliyorsunuz. Bu bir gerçek. Dolanabiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. Şimdi itibarın parayla olmadığını, gösterişle olmadığını anladığımız zaman belki birazcık ilerleyebileceğiz. Şimdi Angela Merkel aklıma geliyor hep bu konuda. Yani nerede kadın yaptı görevini, teslim etti. Kendisinden sonrakine devir teslimini yaptı. Güçlü ekonomilerden biri Almanya biliyorsunuz. Onun bir görüntüsü vardı. Ben yıllar önce yine başka bir sabah programında bir kanalda vermişim. İki tane Audi marka araçla gidiyor. Söyleyeceğim artık. İki tane Audi araçla gidiyor. Bizimkiler elli tane araçla işte ibadet yapmaya gidiyor ya da bir yere açmaya gidiyor. Yani güvenlikmiş efendim. Bir çok üst düzey korunması gerekiyor. Bütün dünyanın göz bebeğiyiz. Müthiş bir şeyiz çünkü. Böyle bütün şeyler bize saldırıyor. elli tane koruma. Angela Merkel'in korunmaya ihtiyacı yok muydu? Angela Merkel'in çantası yanılmıyorsam ne kadar der ki? yüz euroluk, evet iki yüz küsür euroluk bir çanta takıyordu kadın elinde. Hatta olay olmuştu. Takım elbiseyi kaç senedir aynı takımları giyiyordu. E, gidiyordu toplantıda. Ama vatandaşı için neler yaptı hele Covid zamanında. E, biz ne haldeydik, onlar ne haldeydi? Yani itibardan tasarruf olmaz cümlesiyle bu ülkede bir devir açıldı. Ve artık bu devrin bitmesi gerek. İşte Angela Merkel arkadaşlar buldu onu. Ha, buyurun, buyurun yani. E, toplantıya gidiyordu. Bir de çok seviyorum onu, iki tane Audi arabayla arkada bir koruması, kendisi böyle tın tın bir yere gidiyor. Bazen tek de gidiyor. Evinin mütevazılığını biliyoruz. Yani neden biz e, böyle olamıyoruz? Neden o gösterişi seviyoruz? Değerli izleyenler, ben demiyorum ki bisikletle gezsin bizim bakanlarımız. Tamam gezmesin, güvenlik zafiyeti var, o var, bu var vesaire neyse. Tam o kadar da istemiyoruz. Ama biraz hesap soralım değil mi? Yani o araçların benzin parasını, bilmem nesini, bakımını vesairesini biz veriyoruz. E ne yapıyor peki bu insanlar, siyasiler bizim için ne yapıyorlar? Rahat rahat orada, oradan oraya gidiyorlar. Neyse değerli izleyenler, e, bu üzerine hep konuştuğumuz, konuşulacak bir konu. Değişecek mi? Ya ben Bülent Ecevit'i anmak istiyorum buradan ya. O arkadaşlar vardır. Sevgili Bülent Ecevit bir kuyrukta bekliyordu, hatırlarsınız değil mi? Yani nasıl mütevazi bir hayattı ya. Ya kimleri kimleri arar olduk gerçekten geldiğimiz noktada. Tabii Bülent Ecevit çok ayrı bir kimlikti. Ee, özellikle siyasi sahnede eşiyle, kendisiyle. Ahmet Necdet Sezer. Ya sevgilerimi iletiyorum, kendisiyle tanışmıştım bir kere. Ya muazzam. Böyle insanlar istiyoruz. Gelen hediyeleri bile devlete bırakacak. Ee, yani öyle bir e, ekolden gelmiş insanlar olarak bizim de gücümüze gidiyor. Size de öyle öğretilmedi mi değerli izleyenler? Bir iş yerinde eskiden cep telefonları yoktu. Normal telefonlarla ilk ailemizin bize söylediği aman iş yerinizdeki normal telefonu özel için saatlerce kullanmayın kızım. İş yerinin hakkıdır, kul hakkıdır. Buyurun güzelliğe bakın ya. Biz gerçekten hani bilmiyorum sizin ne hissettiriyor? Ben muazzam bir itibar görüyorum burada. Yani e, güven görüyorum. Hani devletim benimle birlikte, işte devletimi temsil eden hükümetimin başkanı, insanı burada benimle birlikte. Ben bunu algılıyorum.
O son model elli tane çakarlı lüks arabalarınızla giderken sizi görünce içimden hiç böyle bir sempati gelmiyor. İşte benim ülkemin de gücü demiyorum. Hiç de hava, hiç de bana etkili gelmiyor o görüntüler ve benim gibi birçok vatandaşa da etkili gelmiyor. Vatandaş bundan etkileniyor. Vatandaş Mustafa Kemal Atatürk'ün bağdaş kurup köylüyle konuştuğu fotoğraftan etkileniyor. Ama aynı şekilde de karşısına gelen diğer devletlerin başkanlarının elini kolunu nereye koyacağı görüntüleri vardı. Müthiş asil bir şekilde duruşu da vardı. Yani doğru yerde doğru zamanda doğru davranmalı. Bence çok güzel bir fotoğraf karesi değerli izleyenler. Rahmetle ve sevgiyle anıyoruz. Gerçekten ne büyük insanlarmışsınız siz, ne güzel siyasetçilermişsiniz. Siz sağı solu fark etmez ne güzel o siyaset meydanlarında insan gibi karşılıklı oturup konuşabiliyormuşsunuz. Siz bu ülke için sağ sol görüşünüz farklı hiç fark etmez. Ne kadar güzel bir şeyler yapmaya çalışıyormuşsunuz. Şimdi anlıyoruz, gelen gideni aratıyor. Devam edeceğiz değerli izleyenler. Ee, şimdi Y K S sonuçları açıklandı. Kiralık ev arayışı da başladı. Üniversite öğrencileri bütçelerine uygun kalacak yer arıyorlar da nasıl bulsunlar o gençler? Büyükşehir, e, büyük şehirlerde kira artışları zaten gündemde biliyoruz. Özel üniversiteler bu yıl boş kalacak. Yükseköğretim kurumları sınavı yerleştirme sonuçları açıklandı. Geçen yıl yüzde doksan bir oranında dolan vakıf üniversiteleri bu yıl yüzde yetmiş altıda kaldı. Onların da yüzde on altısı gibi herhalde ikinci döneme kalmaz diye düşünüyoruz. Ee, bu durum hem gelen ücretlere devasa orandaki zamların bir sonucu olarak değerlendirildi. Ee, hem de artık vatandaşın alım gücünün maalesef olmayışıyla değerlendirildi değerli izleyenler. Şimdi önemli bir başlık daha var. üç yüz on altı bin öğrenci, üç yüz on altı bin öğrenci eğitim hayatını bıraktı. Ya bir ülkede bu olabilir mi? Çocuklar okuyamıyor, kazandıkları, emek verdikleri okullara gidiyorlar, işte okulun harçları var vesairesi var. Maalesef üç yüz on altı bin öğrenci, Türkiye'deki ekonomik kriz en çok gençleri vurdu. Resmi verilere göre son iki yılda üç yüz on altı bin yedi yüz otuz sekiz öğrenci üniversite eğitimini ya tamamen bıraktı ya da kayıtlarını dondurmak zorunda kaldı değerli izleyenler. Yani bu da bizim aslında oturup bunları düşünmemiz lazım, bunları konuşmamız lazım. yedi yüz milyonluk ikram giderleri, işte araçlar bilmem neler, on beş katı Almanya'nın e, kamuda özel makam araçları varken satın bu araçların hepsini ya. Ya biz sizi böyle de seveceğiz. Vallahi lüks arabanızın olması önemli değil. Öğrenciler okullarına gidemiyor. Öğrenciler kayıtlarını donduruyor. Çünkü ailelerine yük olmak istemiyorlar. Okulda bir eğitim, yani Bu devlet bu eğitimi bu gençlere vermesi lazım değil mi? Hani devlet üniversiteleriyle bile neredeyse öğrenciler baş edemiyor. Harcıydı, ödemesiydi, yol parasıyla bile baş edemiyor. Ben de şunu anlamıyorum. Evet, bazı bölümlerde olabilir ama bazı e, çok bilmiş, belki de işte rahat bir şekilde babasının e, pasaportuyla üç bin beş yüz euroya bilmem nereden diploma almış insanlar şunu söylüyor. E çalışsın onlar da. Şimdi her bölümde her öğrenci çalışamaz. Siz tıp fakültesindeki öğrencilerin nasıl çalıştığını biliyor musunuz? Nasıl gece gündüz sabahlara kadar okumak zorunda olduklarını ya da mühendislik alanındaki öğrencileri. Yani e, tabii ki her bölümün ayrı bir yükü var ama bazı bölümler o kadar ağır ve genelde bu bölümlerde bu ülkenin e, gariban çocukları, sizler, bizler işte ailelerinden kazanıyorlar, gece gündüz çalışmak zorundalar. Hangi arada gidip çalışıp e, derslerini bırakıp gidecekler bir kafede bir yerde part-time iş yapacaklar. Yani e, böyle böyle başlıyor. Bu kadar zorluklarla okuyan gençler sonra bir bakıyor ki bu ülkede ben bu kadar zorluklarla okudum, emek verdim, doktorsam dayak yiyorum, öğretmensem atanamıyorum, mühendissem e, liyakat e, gözetilmeden yerime birisinin tanıdığı alınıyor diyor ve yurt dışına gidiyor. Beyin göçü de burada başlıyor. Biz de tekrar başa sarıyoruz eğitimde değerli izleyenler.